Oyunu tarif ediyorum. Ben bir tekerleme söyleyeceğim. Tekerlemeyi bu arkadaşa bacağına vurarak öğreteceğim. Bu arkadaş öğrenirse aynı şekilde buraya öğretecek. Bura öğrenirse oraya halka bu şekilde daire tamamlanıp gelecek.
Yeni eğitim sistemimiz.
Yalnız öğrenemezse her seferinde bacağına tokadı yiyecek. Oraya söyleyemezse. Şimdi başlıyor. Hazır mısın?
Kolay bir şey bari.
Bir mal aldım 5'e, sermayesi 6'ya, istediler 7'ye, ben vermedim 8'e, sen al 9'a, ver ona, ver ona. Söyle.
Sakın oyarım.
Hadi.
Acısından da söyleyeceğim.
Tamam söyle.
Bir de.
Bir mal aldım 5'e, sermayesi 6'ya, istediler 7'ye, ben vermedim 8'e, sen al 9'a, ver ona, ver ona.
Ver ona, ver ona. <laughs> Ya söyle ya.
Abi ben anlamıyorum ki bunun dediğini ya. Ne diyor amına? Ben anlamadım adam.
Şimdi burada anlamak önemli değil.
Çivizeleri kaldırdı ya.
Bir mal aldım 5'e, sermayesi 6'ya, istediler 7'ye, ben vermedim 8'e, sen al 9'a, ver ona, ver ona.
Dediğinden hiçbir şey anlamıyorum. Bir mal aldım 5'e.
Bekardın sen değil mi?
He, bekar.
5'e mi aldın?
Sermayesi.
Bir mal aldım 5'e, sermayesi ona, ver ona, ver ona.
Yavaş söyle de anlasın ya.
Abi ben anladım ben.
Sen al, tamam sana geçtikten sonra sen oraya. Şimdi spoiler verme.
Abi acısı.
Bir mal aldım 5'e, sermayesi 6'ya, istediler 7'ye, ben vermedim 8'e, sen al 9'a, ver ona, ver ona.
Hayır.
Ya abi tabii ben buradan anladım ya.
Gel o zaman buraya.
Yok bir dakika yanıma gel gel.
Oraya.
Gel. Gel. Kuş çık oraya geç.
Yo ben iyiyim ben.
Yok buraya gel. Hayır. Buraya gel. Öyle kaçma yok.
Ben Mehmet abime nasıl kıyayım lan?
Benim sol bacağım sigortalı, sıkıntı yok.
Gayrı yavaş vur canım sen de. Bir mal aldım 5'e, sermayesi 6 istediler 7'ye, ben vermedim 8'e, sen al 9'a, ver ona, ver ona.
Tamam. <laughs> Bir mal aldım 5'e, sermayesi 6'ya, istediler vermedim 7'ye. <laughs> Sen al 9'a, bir ona, bir ona.
8 nerede?
Ha iyi oldu.
8'i
8'i bulamadı iyi oldu. 8'i bulamadı iyi oldu. Allah bu 8'den razı olsun.
Şimdi kardeşim elini çek.
Tamam hadi.
Şimdi şöyle güzelce. Bir mal aldım 5'e, sermayesi 6'ya, istediler 7'ye, ben vermedim 8'e, sen al 9'a, ver ona, ver ona.
Tamam anladım.
Lan
<clears throat> Bir mal aldım 5'e, sermayesi 6'ya. İstediler 7'ye, ben vermedim 8'e.
Ananı s**eyim buldu.
Sen al 9'a.
Allah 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 Allah.
Bir ona, bir ona.
Hadi bak. Yalnız o söyleyemezse geri öğretecek. Sen unutursan ben öğreteceğim.
Bir mal aldım 6'ya.
Doğruyu söyle.
İşte sermayesi 7'ye.
6 nerede?
Dur lan.
6 nerede?
Tamam bir mal aldım 6'ya.
5'e.
5 mi 7? Bir dakika abi.
Arkadaşa bir öğret, öğrenememiş.
Ay ananı. Şuna vur bari ya. O onlar acıdı.
Niye? Orta bacak varsa ona da vurayım.
Oğlum ağır vursana lan. Acıdı oğlum.
Orta bacak varsa ona da vuralım.
Ona da vurursun.
<laughs> Bir mal aldım.
İkisini la, yavaş yavaş yüzünü acıtıyor la.
Şöyle bakayım da söyleyeyim o zaman.
La yavaş vuramıyor mu?
He?
Her şeyin yavaşı.
Sen bir öğret.
Abi bana nasıl vurdularsa ben de öyle vuruyorum.
Devrecilik mi yapıyor? Volkan öğrenirsen
Ben biraz ezberledim.
Volkan abi bitti.
Bir mal aldım 5'e. <laughs> Sermayesi 6'ya. İstediler 7'ye. Ben vermedim 8'e.
Hızlı hızlı.
<laughs> Vallahi
He hızlı bak şöyle.
abi aa.
Böyle olmaz.
<laughs> Buradan gitmez ki.
Bak bir mal aldım 5'e sermayesi 6'ya istediler 7'ye ben vermedim 8'e sen al 9'a ver ona ver ona. Hızlı gideceğim öyle yavaş yok.
9 yok değil mi burada?
Ya abi.
Aman oğlum yaz şunu la, yaz da ezberle la.
Sen Emre'yi niye oraya aldın?
Bana
Ah vicdanına tükürdüğüm ah.
Abi sıra. Hadi. Abi sıra.
Ah.
Dur bir dakika.
Ah.
tövbe ezberleyemem. Ben İstiklal Marşı'nı 6 senede ezberleyemedim ya.
Bir mal aldım 5'e. <laughs> Sermayesi 6'ya.
Sermayesi altı.
<laughs> Ben istediler 7'ye. Ben vermedim 8'e.
Sus. Bak buraya geçen Bedri.
Sen al 9'a, ver ona ver ona.
Ananı.
<laughs> Eyvah estağfurullah.
Ananı sövemiyorum ya.
<laughs>
Evet arkadaşa.
Söyledi vallahi. Söyledi.
Değil mi?
Evet.
Hadi Çaykaralı abi.
Bir mal aldım 5'e. Sermayesi 6'ya.
Sakın.
Kendim dedi 7'ye. Olur dedim 8'e. Olma verdim 9'a 10'a. Bildim bildim.
Aa!
Aman aman aman.
Tabii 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 tabii.
Aman aman aman. Vay lan abi 6'ya kadar ezberliyorum, 7'ye kadar, 8'den sonra 10.
Bak kıymetimi bil, okşuyorum.
Oğlum yanlış yerlere gidiyorum bak.
Orta bacak çıksın.
Serdar geldi.
<laughs>
Oğlum acı, oğlum öyle bir yer ucuna vur la. Bak hanım şüphelenir.
Bak benim bacağım uyuştu.
Görüntü kaydı var, şüphelenmez.
He, kayıt var.
Yok, bunu önceden çektiniz der.
Bir şey olmaz.
<laughs>
Ağır vur öğrenelim bak. Şiddetle eğitim olmaz.
Şiddetle olur bu iş.
Ana sınıfındaki gibi.
Bir mal aldım 5'e, sermayesi 6'ya, istediler 7'ye, ben vermedim 8'e.
Amına çok da kolay ya. Dur lan amına.
Kalk. Gel kardeş.
Bir mal aldım 5'e.
Gel. Kalk. Kalk.
Sermayesi 6'ya.
Unuttu. Unuttu. Kalk.
Beni
Kalk.
İstediler 7'ye.
Yok. Kalk.
Ben vermedim.
Ben vermedim 8'e.
Kalk oraya otur.
Sen al 9'a, ver ona ver ona.
Sen al 9'a, ver ona ver ona.
Bildi ama.
Ne oldu?
Kalk sen geç şuraya.
Oğlum bak dayınım diye cevap ver.
O gelecek nasıl olsa sana.
Acıyorsa acıyor de.
Açıyor.
O zaman acıyor desene oğlum, niye ben...
Tamam şimdi oraya bir söyle.
Var mı? Bir mal aldım 5'e, sermayesi 6'ya, istediler 7'ye, vermedim 8'e, sen al 9'a, sen al 10'a.
Ha? Doğru, vermedim 8, 9'a vermedim 10'a.
Sen al ona değil. Ver ona ver ona.
Bir daha oraya.
Olmaz tekrar.
Aslında.
Yanlış var.
Ben diyemezsem gelin buraya gelin.
He. <laughs> Zaten mesele orada.
Haberin olsun bak.
Şaşırmadan, şaşırırsan buraya geçer.
Abi burada yanan benim.
Bir dakika.
Hayır bu bilemiyor. Hep ben zopa yiyorum burada. Bu da oturuyor orada.
Ya bu zaten sana öğretemeyecek. Kafanı yorma sen oraya bir deme.
Ama öğretemediğinde benim bacağım acıyacak.
Bak ya sen bir orada bir şaşır, şuraya bir getir işi.
He, ben istedim 14'e 2'ye aldım. Zarar ettim.
Arkadaş tamam.
Bir dakika.
Zarar ettim.
Arkadaşa bir öğret.
Bir dakika.
Arkadaşa bir öğret.
Ben sana nasıl vuracağım şimdi?
E nasıl öğrenecek? Gene beni dövecek.
Dur sen.
Ama artık bir kere dişimizi sıkacağız.
He, bir kere
9 var mıydı diye. <laughs>
Yala verler yala.
Bir ben aldım 5'e.
Hızlı.
İstediler 6'ya. Vermedim 7'ye.
Kaybettim.
Hadi bakalım.
Bak kardeşim.
Daha bana gelmez.
Yavaş söyle.
Bak kardeşim.
Yavaş söyle. Yavaş söyle. Yavaş.
Ya gel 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 gel.
Tamam yavaş söyle. Çok hızlı vuruyorsun. Yavaş söyle.
Yok ya ne hızlı, bir de onu çıkartma.
Yavaş söyle.
Bir mal aldım 5'e, sermayesi 6'yı istediler 7, ben vermedim 8, sen al 9'a ver ona ver ona. Rüzgar çıktı, duydunuz mu?
Yemin ediyorum la.
Niye?
Ha. Ezberleyeceğiz abi. Sabaha kadar ezberleyeceğiz. Buna şey diyorlar aslında. SS ezberleme.
Ha. <laughs>